Abi kameram açıldı mı ki şu an acaba?
Hayır, bak şuna basacağım.
Buna mı basacağım?
Ben X-ray.
Büyüt onu.
Devasa yapsam onu.
Ekran yarısı bu kaplasın.
Dur dur dur.
Kamera nerede?
Dur kamera. Aha kamera.
<laughs> Çok kötü.
Grup atacağım ben buna.
Hepinize merhaba. Arkadaşlar Mobile Legends Bang Bang oynayacağız. Arkadaşım da var.
Ay, çok heyecanlı.
Abi ilk videom olacak ya. Bu deli arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün maça gireceğiz. Maça giriyoruz. Maça girdik. Girdim maça. Gelin. Gelin. Yiğit gel. Yiğit maçtayım Yiğit.
Fazla mı? Fazla mı?
Bakıyorum. Böyle bakıyordu sana az önce.
Geri zekalı.
Oğlum bu çok iyiymiş lan. Bundan ben de bulup alacağım. Bak ya şimdi bilgisayara saldırıyor şerefsiz.
Lan
Abi başlamıyor ya. Başlamıyor ya.
<laughs>
Lan basıyor zaten.
Saldırdı.
Bak şey olsun kuzen gibi. Ölünce bana, ben önce ona. Sonra tekrar
Aynen.
Biliyorsun.
Arkadaşlar ben başlatacağım o maç bulunca. Buldu buldu arkadaşlar buldu. Arkadaşlar buldu buldu. Bu ne, Ronaldo var. Ronaldo. Ne oluyor oğlum?
Jumpscare at.
Epeklik var aşağıda.
Gel kanka.
Ejder'in oğlu geri dön.
Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar.
Bu kostüm sende yok. Bunu oynayamıyor değil mi?
Ay bununla oynayabiliyorum bak 100 saatlik şeyim var.
<laughs> Nereden aldın?
Hayır.
Ayağımı çek.
Ayağını niye çekeyim oğlum?
Fight ediyor.
Ayaz baba. Ayaz baba.
Arada buluşak mı? Çok iyi ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Korktu gidiyor.
Ayaz baba niye aldın onu Ayaz baba ya? Ayaz baba ya.
Kedi arıyor salak la bu. Bulamadı bir de.
Oğlum izleyin izleyin.
Fake'li de.
Maç başlasın, kaydı başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar maç başladı. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar maç başladı arkadaşlar.
Önce kime geçiyor?
Sana.
En az bir ordu lazım.
Gerizekalı.
Bu kim lan?
Bu kim oğlum?
Ayaz Baba'ya yolla lan buradan. Lan ne
Aa, Ayaz Baba
Korkutamaz.
Sen oturdu.
Ayaz Baba ile kim?
Sık orada devamı nerede? Adam
Ayaz Baba nereye gidiyorsun Ayaz Baba?
Ama içten içe öfkeliyim.
Oğlum Türkçe.
Hı? Aa.
Aa, adam geldi.
Aa, bu kim?
Nasıl yap bakayım?
Oh, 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 oh. Ayaz Baba yardım et. Ayaz Baba.
Hadi ikili çal.
Ayaz Baba koş. Ayaz Baba. Ayaz Baba. Ayaz Baba ne yapıyorsun? Ayaz Baba.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Kaçar. İyi izleyin şimdi.
Eşya al, eşya al, eşya al.
Aldım.
Eşya al.
Aldım.
Koş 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 hadi koş. Hadi koş. Adam öldü.
Ölmedi sus.
Adam öldü.
Azıcık ayağını kaldırsan bunu hemen çekmeceye koyayım aşkım.
Ne yapıyorsun?
Korkuyorum.
Abi geldi. Geldi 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 geldi. Geldi. Oh, oh, oh. Helal. Oh. Abi video çekiyorsun sen.
Ben babama böyle diyordum.
Dur dur dur.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Şeyimi çalmaya çalışıyor.
Ayaz Baba orada.
Kanka ben ulti atmışım yanlışlıkla.
Ayaz Baba geldi. Kule al bak, kuleye koş, kuleye koş, kuleye koş. Kuleye koş, kuleye koş. Kule. Vur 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 vur. Kuleye vur. Sen niye bastın? Vur vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
Beni durdurabilmek için
Ben map'i göremiyorum.
Map'e gerek yok, map'e gerek yok.
Adama taktik uyguluyor.
Seri katile bağladı. Sözümden dönmez. Hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Oğlum ya. Selim oynayacak mı?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyor.
Evet. Ne yapmam lazım?
Bekle, canlanacağım.
Oğlum adam gibi hareketler yap. Annemiz diyecek. Yukarıya git. Yukarıya git.
Halil Baba.
Yukarıya git. Adam adam.
Kral, kral.
Ulti, ulti. Yetenek at. Yetenek. Yetenek at. Vur, vur yetenek. Vur. Adama koş. Adama koş.
Ben o bir dedi oğlum.
Evet, öbür adamın canı bir. Şuna koş. Şuna koş. Şuna şuna şuna.
Kim?
Ne açıldı?
Ona koş. Ona koş. Ölecek o, ölecek.
Bana ne oluyor şu an?
Ya oğlum ya, hiç oynamayı bilmiyorsunuz ya.
Ya zaten bilmiyorum. Ne oluyor oğlum?
Orada farm yapıyor, görüyor musun?
Arkadaşlar izleyin şimdi beni arkadaşlar.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ne oluyor? <laughs> Yüzüme tükürdü. Sen anneme söyleyeceğim.
Bak ya yüzünden görmüyor, kameradan görüyorum <laughs> ne yaptığını.
Oo, Ayaz Baba, Ayaz Baba. Ayaz Baba.
Terledi ama.
Oo! Oo!
Ben oynamayı bilmiyorum ki.
Ayaz Baba. Ayaz Baba.
Ayaz Baba ne oldu? <laughs> Ayaz Baba buff aldı amına.
Ne yapıyorlar? Oo, Ayaz Baba. Ayaz Baba ne yaptı?
Ağzından.
Bak KD abla bak.
Kuleniz yıkıldı.
KD abla baksana 04 gidiyor.
Ulan! Ya niye basıyorsun?
Basmayacağım mı?
Basma.
Bu ne?
O geliyor geliyor.
Yedim.
Şunu göstersin oraya.
Arkadaşlar Sünger Bob, Sünger Bob Türk. Sünger Bob Türk arkadaşlar. Arkadaşlar Sünger Bob Türk.
Konuşmuyordum orada. <laughs> Türk diyor.
Arkadaşlar Allah'ı seven like atsın.
<laughs> Biraz sövecekti. Sonra
Beni durdurabilmek en az bir ordu
Hayır hayır. Arkadaşlar Allah'ı seven bu videoya like atsın.
Geliyorum.
Saldır!
Ne yapıyorsun?
Kedi ne yapıyor?
Saldır!
Saldırıyor. Nereye gidiyor?
Destan yazıyor.
Orta. Oo, ne yapıyor?
En babanız benim lan. Of. Cihan Baba Pro.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oyun. Oha, adam 12 level.
Bu oyunu söyle birlikte oynar. Yok lan, ben oynayamam ki. Ben oğlum random atıyorum şeyi.
Yiğit, Yiğit. İndirsene bunu, telefonla beraber oynayalım.
Granny oynayalım oğlum. Granny daha iyi olur. Granny daha iyi olur.
O da başka bir videonun.
Asla sözünden dönmez.
Hadi ama bak ya.
Ulti niye basıyorsun?
Saldırı altında.
Adam göreceğim.
Oh. Adama bak.
Adam nerede?
Bak, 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 bak. Adama koş. Adama koş.
Etrafta dön.
Oynayacak mı?
Şimdi
Oynayacak mı?
Ve
Arkadaşlar, benim küçük kardeşim.
Kendisi ben
Saldır.
14 yaşındayım ben. Sen?
Şiir gibi huzurlu görünüyor.
Geldiler. Geldiler.
Ben şimdi kamera önünde arkadaşlar yemek yiyorlar, görüyor musun kardeşim?
Ya bu olsun.
O ölmüşsün sen.
Ya ben benim sıram mı?
Arkadaşlar, video bu kadardı. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.